Tabii ki belediyelerin yapmış olduğu hizmetlerin karşılığında iki bin dört yüz altmış dört sayılı Belediye Gelirleri Kanunu gereği e, tahsilat yapmaya ve e, yapılan harcamaların bedellerini geri almaya hakkı var. Ancak bu yasada belirtildiği üzere e, yasanın çizdiği e, sınırlar çerçevesinde e, hesaplanmalı ve mağduriyete meydan vermemeli. Maktuen yapılan bir uygulama yanlış bir uygulamadır. E, kişi başına, yani abone başına iki yüz elli liralık bedel yirmi dairelik bir abonede yaklaşık beş bin T L'lik bir e, maliyet getirmektedir bina başına. Bu yanlıştır. iki bin dört yüz altmış dört sayılı yasada e, harcamalara katılım payı olarak hesaplamalarda emlak değeri baz alınır. Emlak değeri üzerinden e, abonelere e, hatta mülk sahiplerine bir bedel yansıması gerekir. Artı bu bedelin e, emlak bedelinden yüzde iki daha fazla olması mümkün değildir yasa gereği. Bir belediye yetkilisinden aldığım bilgiye göre de bu bedel e, yüz yirmi beş T L'ye düşürülmüş. E, bu şu anda sevindirici olarak kabul edilir ama yine de yanlış bir uygulamadır. Usulüne uygun hesaplanması gerekiyor. E, bu yüz yirmi beş liralık bedel belki altmış liraya, belki üç yüz liraya çıkacaktır dediğim usullere göre, yasada belirtilen çerçeveye göre hesaplandığı zaman. E, bu konu hakkında bir meclis kararı alınmış olması da yanlıştır. Çünkü yasaya aykırı bir karar olmaz. Artı harcamalara katılım payı için e, yapılacak tahsilata meclis kararının da ihtiyacı yok. Bir encümen kararıyla bunu yapmak mümkündür. Kırklareli bölgesi, sanayi bölgesinden böyle yoğun bir e, tepki oldu. Bu tepkilere biz e, ses olalım dedik. Tabii ki belediyenin çalışmaları da parayla oluyor. Yani bu bir şekilde para belediyenin de ihtiyacı olan bir e, şeydir. E, biz onlara engel olmak da istemiyoruz ama bu işin usulüne uygun olması gerektiğini savunuyoruz. Maalesef ülkemiz şartlarında e, biliyorsunuz hepiniz ekonomik şartlarımız ne durumda. Açlık sınırı on bin lira, on bin T L'ye kadar dayanmışken e, zaten ilçede il genelinde en pahalı suyu kullanan Ardeşen ilçesinin yüzde yirmi zam daha yaparak beş buçuk liraya e, su tüketmesi e, haksızlıktır. Umarım belediye bu konuyu bir daha gözden geçirir.